Arkadaşlar selamlar. Bugün bir demir farmı yapacağız. Zombili bir demir farmı. Bunu buldum. Kendimce yeniden yorumladım. Çünkü aslında daha zordu ama denize yapınca daha kolaylaşıyor. Şimdi denize geliyoruz. Ee, şöyle bir tane başlangıç noktası belirlemek için şöyle bir şey yapıyorum. Ve beş uzunluğunda, beş derinliğinde ve yedi genişliğinde, yani beş çarpı beş çarpı yedilik bir kapalı kutu yapmamız gerekiyor. Ben onu bir yapıvereceğim şimdi. Evet, alanımız budur. Bu şekilde gördüğünüz gibi beş derinliğinde yedi çarpı beş. Burayı şimdi şöyle e, kazıyoruz. Tamam mı? Burası dört derinliğinde olacak. Sonra bunu iki ileri kazıyorum. üç yapınca şey kapanmıyor. Onun için dört yapıyoruz. üç tane yatak koydum. Buraya da üç tane tuzak kapısı koydum. Sonra şurayı açıyorum. Tamam mı? Şuraya bir tane tekne. Tekneyi şöyle biraz e, bu tarafa doğru, yataklardan biraz daha uzak tarafa doğru yerleştiriyorum. Sonra buraya bakarak çıkıyorum. <laughs> Bunu Survival'da da bu şekilde yaparsınız. Zaten e, belki Survival'da şöyle bir şey yapılabilir. Şuraya biraz daha alan ekleyip e, yok, sadece bu yeter gerçi. Şöyle yaparsınız işte, e, şöyle yapalım mesela. Sadece örnek olması için yapıyorum bu arada. İçeriye nasıl düşürürüm zombiyi diye merak ediyorsanız. Mesela şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde düşürebilirsiniz. Sonra şuraları tekrar kapatırsınız. Tabii ben şunu da şöyle yapayım da. Bu halde farm çalışmayacaktır. Zaten istediğimiz de bu biraz. Buraya yol yaparsak farmı sonra çalıştırabilelim diye. Onu da şöyle yaparız. Tamam. Merdiven alacağım elime. Gelip bunları açıyorum. Ve Iron Golem hemen spawn oldu gördüğünüz gibi. Şimdi şurayı kapatalım. <clears throat> Depolamasını yapacağız. Şöyle bir şey. Ee, duvar. Duvar. Bir tur dışarıdan full duvarla döneceğim burayı.
Şimdi bu farmda şöyle bir mesele var. Bir bloğun üstüne ee, şey koyuyoruz. Su koyuyoruz. Tamam. Dur. Buranın suyu az oldu sanki. Hmm. Şuradan döneceğiz. Pardon. Duvarı şuradan döneceğiz. Onu yanlış yaptım ben. Tamam. Hı. Yalnız şunu bir öldürmem lazım. Keşke depolamayı hemen yapsaydık. Şimdi tabela. Bir tane lav. Sandık, huni. Şurayı kırabiliriz. Bir sakınca yok. Hı. Hı. Ve işin güzel tarafı iki tane huni yetiyor bu farma. Şimdi tick rate'ini iki yüz alalım. Gece olması gerekebilir. Çok şey yapmayın yani. <coughs> Farm hemen çalışmazsa. Ki az önce bir tane zaten zombi spawn şey e, Iron Golem spawn oldu. Şimdi e, set yok, time set night yapacağım. İlk gece olduktan sonra köylüler yatağına girmeye çalıştıktan sonra farm gördüğünüz gibi tıkır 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 çalışıyor. Farmın neredeyse her şeyi aynı. Ama mesela burada bir takılma oldu. Demek ki bu duvarı full döneceğiz. Böyle eksikleri de görürüz bu sayede.
Bu demirler niye burada birikiyor onu anlayamadım. Bu bir defaya mahsusluk bir şey miydi? Şu yakayı kapatsak yeter gibime geliyor benim. Sadece ee, dur duvarımı alayım bir. Evet, sadece şu şekilde bir farm yapsak yetecektir diye tahmin ediyorum. Ee, belki bir ihtimal, hani bir kere oldu, tekrarlarsa şuraya da şey çekebiliriz şöyle bir tur. Ee, ama olacağını pek zannetmiyorum. Yani niye oldu onu da bilmiyorum. Bir kere oldu. Duvara takıldığı için mi oldu artık? Başka bir şeyden mi? Çok emin olamadım. Ama bu şekildeydi. Farm güzel bir farm. Benim hoşuma gidiyor. <laughs> Özellikle denizin üstünde böyle küçücük e, kompleks bir şey olması, ufacık bir şey olması güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.